Mevcut check-up hizmetleriniz hastalarınız için önemli bir temel oluşturuyor. Ancak artık bu temeli çok daha derin ve kişiye özel bir yapıya dönüştürmenin zamanı geldi. Muhdo genetik ve epigenetik testleri klasik check-up uygulamalarınıza benzersiz bir bilimsel katman ekliyor. Bu testlerle hastalarınızın biyolojik yaşını ölçebiliyor, kardiyometabolik risklerini ve genetik diyabet eğilimlerini ortaya koyabiliyor ve tüm bu veriler ışığında kişiye özel sağlık ve yaşam tarzı önerileri sunabiliyorsunuz. Ama belki de en önemli katkı şu: İlk analizden sonra uygulanan tedavi, diyet veya yaşam tarzı önerilerinin işe yarayıp yaramadığını ikinci bir epigenetik testle objektif şekilde ölçebiliyorsunuz. Ve bu ölçüm çoğu zaman klasik kan tahlillerinden çok daha önce hücresel düzeyde sonuç verir. Yani değişimin biyolojik etkisini gözle görülür hale getirebilirsiniz. Bu yaklaşım, hasta motivasyonunu ve tedaviye bağlılığını artırır, hizmet kalitenizi bilimsel olarak güçlendirir ve kurumunuzu yeni nesil sağlık anlayışıyla farklılaştırır. Gelin check-up süreçlerinize Muhdo'yu entegre ederek birlikte dönüşümü başlatalım. Hastalarınıza sadece veri değil, anlamlı sağlık sonuçları sunun. Detaylı bilgi ve işbirliği için bizimle iletişime geçin.